Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün arkadaşlar tarih 14 Şubat'ı göstermekte ve ilk defa Valorant'ta Sevgililer Günü'ne özel bir kapsül getirildi. Tabii ki oyun temalı bir içerik olduğu için bunu Sevgililer Günü diye adlandırmaktansa İkililer Günü diye adlandırmışlar. Yani bu sizin duonuza alabileceğiniz en güzel hediyelerden biri olabilir. Şu anda İkililer Günü kapsülü arkadaşlar Valorant'ta 1650 Valorant puanına satışta. Uzak mesafe ilişkisi yaşayan arkadaşların duolarını bu İkililer Günü setini alacağını çok eminim ben. Açıkçası bir duonuz yoksa bile gerçekten alınacak bir set olduğunu düşünüyorum. Çünkü Gambadiler çok tatlı. Şimdi bana dönüp diyeceksiniz ki senin duon mu var? Kime bu seti alacaksın? Kimle bu videoyu çekeceksin vesaire. Duom yok ama sağ olsun moderatör ekibimden Can var ve bu videoda Can bana eşlik edecek.
Selamlar.
Hoş geldin. Ben hediye edecek birini bulamayınca dedim ki benim modlardan gelmek isteyen, beni yalnız bırakmayacak arkadaş var mıdır dedim. Can sağ olsun geldi. O yüzden şu anda Can'a bu seti ben hediye edeceğim. En sevdiğiniz duonuza bu paketi nasıl hediye edeceğinizi bilmiyorsanız arkadaşlar hemen size gösteriyorum. Vatan Game'i açıyorsunuz ve Valorant sekmesini buluyorsunuz. Sonrasında 1650 Valorant puanına eşdeğer Valorant puanını sepetimize ekliyoruz. Bir adet 1200 Valorant puanı ve bir adet 485 Valorant puanı bizim için yeterli olacaktır. Hemen ödeme işlemimizi tamamlıyoruz. Yaklaşık bir dakika içerisinde kodlarımıza ulaşmış olacağız. Ama kod gelmeden önce size güzel bir haber vermek istiyorum. Vatan Game'le birlikte arkadaşlar iki kişiye bu İkililer Günü kapsülünü hediye ediyoruz. Eğer ki siz de bu İkililer Günü kapsülüne sahip olmak istiyorsanız sabitlenmiş yorumlardaki referans linkinden Vatan Game'e üye olmayı unutmayın. Diğer bütün detaylar Discord hesabımızda mevcut. Evet arkadaşlar, bu aldığımız kodları da hızlıca buradan kopyalayıp duonuza atıp tedarik edebiliyorsunuz. Kendisi de hemen hızlıca seti alabiliyor. Hemen ben şimdi Can'a iletiyorum. Hızlı ve güvenilir Valorant puanının adresini de gösterdiğimize göre haydi artık İkililer Günü kapsülünü deneyelim. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Alıyorum paketi.
Alıyor musun? Ben de alıyorum. Dur aynı anda alalım. <laughs> Romantik olsun.
Ekran açık.
<laughs> Alıyorum, alıyorum, aldım. Vallahi bastım.
Ben de bastım.
Eğer ki takımda kimse de bu Gambadilerden yoksa Gambadi sinirli gözüküyormuş. Ama takımda herhangi bir kişi bu Gambadi'yi takıyorsa sevimli gözüküyormuş Gambadi. Duonuzla birlikte oynadığınız zaman size pozitif enerji verebilecek Gambadi tasarlamışlar. Bence bayağı üstünde uğraşmışlar ve tatlı geliyor o yüzden bana. Ya Can, kartların nasıl durduğuna baksana. Çok tatlılar lan. Böyle yan yana durunca kalp şekli tamamlıyorlar.
Çok uyumlular evet.
Oğlum çok güzel lan. Öf, çok ergen gibi hissediyorum ama çok hoşuma gitti. <laughs>
Çok eğlenceli duruyor.
Lise dönemimde olsaydım özellikle beni çok çok daha fazla heyecanlandırırdı ama şimdi bile o kadar hoşuma gitti ki salak gibi gülüyorum ya. Ben acaba hala bir liseli olabilir miyim? <laughs> Ama çok tatlı değil mi? 10 üstünden kaç veriyorsun konsepte?
Evet evet. Yan yana kalp oluşturması vesaire bence 9 hak ediyor ya.
Bence de bir de hareketli kartları. Böyle çok hareketli kart da yok Valorant'ta, dikkat çekiyor. Bak lobide de güzel gözüküyor. Sen bayağı havalı böyle. Aa, manit yapmış denecek tipten yani.
<laughs> Gunbody'ye 10'da 10 verebilirim ya.
Hareketli gambadilere bayılıyorum zaten. Bence de çok iyi. Hadi Q'ya sok bakalım bizi be. Bir de oyunda görelim. Ben şeyden endişeleniyorum. Takımdaki insanların tepkilerinden hani.
Bence linçleneceğiz ya.
Şey düşün. Mesela gerçekten sevgilinle bu kartı aldın. İkinizin aşkı sizi bir arada tutup bütün o linçleri geride bıraktırtabilir abi.
Kesinlikle.
Of, çok tatlı duruyor ya. Ama şimdi ben takımdaki insanların kesin bak ya rakip takım ya da bizim takımdan biri ya bir şey yazacak ya da bir şey söyleyecekler yani. Ya buna tepki vermeme ihtimalleri çok düşük, anladınız mı? Aa, ses çıkartıyor. <laughs> Oğlum çok tatlı. Ama niyeyse birazcık cringe oluyorum. <laughs>
Kalp oluşturuyor falan kimse görmedi. Daha linçlenmedik şu anda.
Kaç kaç. <laughs> Yakalanmadık. Bir boş. Değilmiş.
Geldim.
Doğum koş! Yetiş!
Bir köşede.
Arka, arkadan vurdu, arkadan vurdu.
Oğlum arkadan vurmak adamlık mıdır lan? Bir canı kaldı da vuramıyorum ki.
Hani oğlum?
Kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum kaç tane vuracağım? Can bir şey
Armor
Ha gayret hadi.
yap.
Hadi.
Ben ne yapabilirim?
<laughs> 137 vurdum adama ya, ölmüyor. Vandalına bakacağım. Aa, yüzü gülümsüyor. Sende de gülümsüyor değil mi?
Evet, kalpli falan
Ama sıkınca agresif, ne zaman mutlu olacak? Dropla bakayım bana.
agresif değil.
Değiştirelim silahları.
Ve sık agresif olmuyor.
Aa, kalpli bakıyor. Sen bana verdiğin zaman aşık oluyor.
Oha.
Oğlum çok iyi. Sende de öyle değil mi?
Evet, bende de öyle şu anda. Sıktığım zaman kalpler oluşuyor.
Eğer bana droplarsan yani ben. Ne yapıyorsun oğlum? Chamber defol git, şurada farklı şeylerle uğraşıyoruz. Öldüm ben. Oy oy oy, dönüşlere bak.
Işte.
Aldın aldın. Oy, kimin duosu ya? Kimin ikilisi ya? Görüyor musunuz? Ben silahı attım. Bak bak ellerine ayaklarına bak, nasıl mutlu oldu Can.
Ve koşuyor.
<laughs> Çok tatlı oğlum ya.
Aa, sinirleniyor. Sen öldüğün için.
Aa, acaba ondan mı? Onu düşünmüş olabilirler mi? Yo.
Muhtemelen.
Şu an mesela bende kalpli. Az önce değildi. Ben yanlış mı anladım mantığını? Ama
Ben az önce almadığım için olabilir belki.
Vallahi çok iyi dans ediyormuş gibi.
ikimizde de var ya hani şu an. O yüzden mutlu olabilir. Aynı silahı ikimiz de takıyoruz diye.
Evet, ben hızlı bir öleyim bir saniye dur. Ölemedim. Hızlı bir öleyim deneyelim.
Aa, adamı da vurdurtmadın bana ya. Sağ ol. Duo gibi duo.
Dene bakayım.
Şu an mutlu.
Sık bakayım bir tane.
Kalpler çıkıyor.
Aa,
Spike yerleştirildi.
Mükemmel. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
helal.
Tabii oğlum.
30.
Kaptan Reyno'nun aşkısı mı yoksa?
Tamam.
Ya! Nasıl anladın ya? Umu. <laughs> Can şu an seninki kızgın mı? Benimki hala kalpli.
Bakayım. Benimki de kalpti şu anda.
Acaba bir kere birbirimize droplamamız falan yetiyor mu ya?
Phantom'a döneyim.
Bir mantığı var yani bunu aktifleştirdiğiniz arkadaşlar. Ama aslında çok da...
Çekilin yolumdan.
Aa,
Allah! Ya Can ne kadar romantik, üst üste falan ölüyorum.
Ayakta kalan son oyun.
korumaya geliyordum öldük.
Millet hani dönüp şey demiş, sadece Gamba diye bu kadar para verilir mi, çok boş falan demiş ama yani adamlar mekaniğini çok iyi planlamış. Bence verilir arkadaşlar ya.
Girdiği triplere bak adam.
Spike ortada düştü.
Ah! Can kalk yapma!
Spike bende.
Beni vurdular. Aldın onu da.
Allahu Ekber! Ses mi aldım buradan?
Evet.
Ayakta kalan son oyun.
Almışım da. Da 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 da.
Başlangıcında düştü.
Gözün Gambadi'de değil mi?
Sürekli onun hamlelerine bakasım geliyor. Ama alıştıktan sonra hani dikkat dağıtacak bir şey olmaz. Böyle şu of moruk oyundaki her detay çok dikkat dağıtıyor. En düşük ayarlarda oynayacağım ya. Çok hareketli bu bıçakla oynanmaz.
O ses spreyden mi çıkıyor ya?
Evet.
Ulan sabahtan beri müzik dinliyor.
Orada.
Diyorum ki acaba müzikten mi geliyor bu fiu fiu?
Oğlum bak yine.
Oy çok güzel vurdu beni.
Çığlık atacağım şimdi.
Aldım intikamını.
Ya helal olsun erkek ya.
Çanta yolda.
Ben şimdi sizin parayla verdiğiniz spreyi Brimstone'un ile kaplayabiliyor muyum?
Ben kapladım.
Bak yine kalp oldu.
Bir düşman kaldı.
Ben
Kime göre ve neye göre ya? Çözemedim mantığını.
Tertemiz.
tam bir duoyuz şu anda.
Şu ay Jet'in bak lan ne?
Aa,
Hop.
Lan! Manitan mıydı? Özür dilerim.
Bak şimdi.
Bakayım. Aa çok tatlılar. Siz couple mısınız?
Ya ne sandın ya?
Sizi gidip couple'lar.
Çok tatlıyız değil mi?
Sizi gidip couple'lar. Tamam ben sizi rahatsız etmeyeyim o zaman. Arada bir gelirim ama sataşma.
Jet'in laf etmezsen mutlu olurum. <laughs>
Ama çok güzel değil mi şimdi? Ne diyeyim yani?
Of patlattı çocuk beni ya.
Sen de ona kapılmışsın belli.
Rakip öldürüldü.
short var iki tane.
Şurada.
Helal.
Bak şu an kalpliyim mesela.
İstiyor musun?
Birbirimize bir kere drop atmamız yetiyor olabilir mi?
Yani bilmiyorum aynı kartı sakıyor olmamız da olabilir.
Ama hayır, ilk başta gergindi. Bazen sinirli de oluyor.
Ben de hiç gergin olmadı.
Acaba şeyini tam oturtamamış olabilirler mi henüz? Böyle ufak tefek sıkıntılar yaşanıyor olabilir mi?
Evet olabilir.
Çünkü Benim okuduğum bilgiye göre de şeydi olay.
Kaçınılmaz.
Hani takımında bir kişi de daha varsa sevimli gözüküyor.
Dolduruyorum.
Tek bulabildiğim pembeli şey bu.
Hadi hadi hadi.
Bakayım. Ha, buna gitmiş ama.
Evet.
Ben de ne olur ne olur.
Seninki onda 10 olmuş.
Aramıza mı girmeye çalışıyorsun? Onun ben mi öyle anlıyorum?
Hayır hayır, silah istiyorum sadece.
Bak sinirlendi bak.
Ya.
Burası.
Kıyamam lan, al tamam hadi.
Lütfen.
Artık Jet'le sevgilisin bu arada, haberin olsun.
Vallahi mı? Gel gelsene.
Evet evet. Yani
Gel gel gel.
Açılıyor.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Oha.
Oy!
Bakın şimdi. Şok ver.
yıl var mı?
Helal.
Çanta yolda. A'da düşman var.
Bunu hak ettin, al.
Silindi.
Ha, bizimki sarsa solda.
Ultim hazır. Görevin daha bitmedi. Ayakta kalan son.
<laughs>
Birlikte ölelim diye.
Spike A'da düştü.
Halledeceğim.
Birlikte ölelim diye anlamıyorsun Can.
Anladım ben anladım.
Ah.
Korkma, sakin ol bebeğim. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Arkanda ol. Git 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 arkanda.
Bence asıl bunlar alması lazım ya.
Evet, yakışırdı.
Şimdi Spike'ı al. Geri dön kur. Aa, aa, yeter yeter yeter.
Ay, hiç iyi değilim.
Nereye düştük biz?
<laughs> Hiç iyi değilim Can.
Peki.
Nereye düştük biz?
Hadi Can, bu sefer yapabilirsin, inanıyorum.
Dolduruyorum. Dikkat.
Aa long.
Dolduruyorum.
İkisine de HS koydum ölmedi. Birer HP'ler.
Ben kaçar.
Allah'ım.
Canım yoksa hiç yardım lazım.
Ah!
Yapamam
Ben de
İyileştiriyorum.
yapamam.
Bomba!
Doğuma basacağım.
Tamam pardon. Bekliyorum, saklandı.
Kimse de henüz görmedim ama. Demek ki kimsenin sevgilisi yok Valorant'ta. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
bence yanlış saatlerde geldik. Akşam saatlerinde olsaydı bulabilirdik.
Mantığını anlatıyorum. Şimdi ben Ghost'u aldım, tamam mı?
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Benim Ghost'umdayken sinirli şu anda sıkarken. Şimdi sen de kendi taktığın silahı al. Şu an kalpli. Bak şimdi ben satacağım.
Evet.
Elinden bırak, tekrar al. Sinirli, gördün mü?
Evet. Sinirli.
Aynı anda ikimizin de bu uğurluklu bir silahla oynaması gerekiyor gülmesi için.
Evet mantığını güzel oturmuşlar evet.
Mantığı bu. Sonunda çözdük arkadaşlar. Birazcık zor oldu. IQ'muz yetmedi başta <laughs> olayı çözmeye. Can, buradan da geliyorlar.
Her yerdeler.
Düşman yerde. Eğil.
Ulan şerefsiz. Hem sağ hem sol. Allah belanızı versin.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ne yapacağımı bilemedim. Şimdi Can, biz bu seti iki kişiye hediye ediyoruz Vatan Game'le birlikte. Buradan da Vatan Game'e tekrardan teşekkürlerimi ileteyim. Böyle fırsatlar sunduğu için bana. Yani ama yani.
Düşünsene şimdi iki kişiye bu seti veriyoruz ve seti verdiğimiz o iki kişi sevgili çıkıyor. Çok epik olmaz mıydı?
Biri düştü.
Yani öyle bir şans varsa bence direkt evlenmeliler.
Bir kız bir erkeğe çıkarsa ikisini tanıştıralım abi.
Bir kahve için.
Birazcık da çöp çatanlık. Eğer öyle bir durum gerçekleşirse kahve parasını ben ısmarlıyorum arkadaşlar.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Hadi bu da böyle bir kıyam olsun. Şimdi mesela birlikte oynuyoruz, tamam mı? Ben öldüm. Senin karakterin sinirleniyor çünkü benim intikamımı almak istiyorsun. Senin diğer yarını öldürdüler, anladın mı? Aslında altında çok derin bir anlam var yani. Bunu çözmek lazım bak. Üçüncü maçta ancak kafama <laughs> dank edebilirim.
Teçhizat lazım.
Başka falan.
Teçhizat lazım.
Mesela ben ölsem senin kalbin hala atmaya devam edecek çünkü Neon yaşıyor, anladın mı? Ben buna dayanamam. Ben üçüncü kadın olamam.
Orada
Al senin için.
Benim için. Bak yarısını ben vurdum ki diğer
Jet
Ayakta kalan son
yarısını da sen vur.
Burası.
oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
ölmedin ölmedin.
İyiymiş.
Sadece bayıldım biraz.
Ya.
Spike.
Tamam bebeğim.
Önden ben gideyim.
Dur dur, hayır hayır. Önden ben gideyim. Bu ilişkinin jeti benim. Adam burada bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, keşke önden sen gitseydin. <laughs> Yakın.
Arkandayım.
Burası.
Burada kutunun burada muhtemelen.
Ah, yerde kal.
Dedim ama kutunun orada diye. Ping bile attım yani.
Şifacı indi.
Çok iyiyim bu arada.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum. Direnmeyi bırak.
Ya nasıl tamamlıyor beni ya.
Gücünüzü toplayın.
Neon, sen ve ben çok güzel bir üçlü olduk. Şey var ya, and your friend Steve. Düt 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 Steve.
Burası.
Düt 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 düt. Neon çok bir Steve oldu şu anda. Şeyden bakıyor, midden.
Burası. Dolduruyorum. Tüh.
Helal.
Tonight the music
O da var.
Acıdı mı?
seems so loud.
Solda.
Sarı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ah, bir tane daha var yakın. Arka. Arka smoke'taymış.
Var.
Helal sana.
Yolumuz açık.
Ah lan. Ben tamamlıyorum o kalbi, gördüm bak yerde yatarak.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
İnsanlardan da yorum alamadık çok fazla ya.
Evet çok sessizler ya. Birazcık konuşsalar da sarardı. Bir böyle ulan Allah'ın sevgilileri defolun gidin lan. Biz burada aşkı bulamadık falan diye ağlasalar sarardı gibiydi yani.
Burası.
Fazlasıyla. Bence akşam bir daha çekmeliyiz.
<laughs> Bu videoyu şu an akşama yetiştirip siz bir an önce görün diye erkenden çekiyorum arkadaşlar.
Düşman yerde.
Ama eğer isterseniz Can'ı bir kere daha çağırırım yani. Gel çekelim akşam sevgili arayalım bulmaya çalışalım diye. 120 vurdum ona.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi. Ultim hazır. Bakın şimdi.
Parçalayacağım onları. Neredeler oğlum?
Dolduruyorum.
Orada.
Adam benden önce davrandı.
Duvar kuruldu.
Son sayı.
Çevirecek.
Duvar.
Şimdi baş.
<laughs> Adamı komple sildiler haritadan. Artık üçüncü bir kişi yok Can. Sadece benimsin.
Sadece benimsin. Başkası olmaz.
Görüşürüz.
Ama
Ama ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah!
Bir düşman kaldı.
Oy! Kimin duosu bu? Bu benim duom. Of, ben çok eğlendim bu videoyu çekerken ya. YouTube siz de eğlendiyseniz bir like alırız yani.
Tek tabanca.
Helal sana be. Killjoy ve Raze'in çok olayı yok bence. Çünkü arkada böyle hareketli bir şeyler falan yok ama ekstra tatlı olmuş. İşte bu Steve kartı arkadaşlar. Siz duonuzla diğer iki kartı takacaksınız. Eğer bir üçüncünüz varsa üçüncüye takılacak parça bu. Ama arkada mesela Killjoy'un alarm botuyla boom botu da yan yana koymuşlar mesela. Aşırı sevimli gözüküyor. İyi düşünülmüş ya. Ben parasını da hak ettiğini düşünüyorum ya. Farklı bir içerik çünkü. Daha önce böyle bir şey de gelmedi.
Bulundu.
sadece hediye etme muhabbeti olsaydı daha iyi olabilirdi.
Evet, Valorant'ta hediye sistemi yok. Yani ne yapıyorsunuz? Vatan Game'e giriyorsunuz ve RP kodu satın alıyorsunuz. O şekilde hediye ediyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
Hamam böceği ve Uğur böceği geldi.
<laughs> Çok çift olduklarından emin değilim abi.
Evet, Jet ve Sage bence.
Diyorsun. Tamam, Uğur böceği kız, hamam böceği erkek o zaman. Aha. Çok alakasız. Reyna'da kart var, başkasında yok.
Evet.
<laughs> Oğlum biz Jett'le Sage'in sevgili olduğunu düşünüyoruz ama Reyna kartı almış. Kıyamam lan. Bu gitti Sage'i koruyor oğlum. Bu bence Sage'le sevgili.
Hamam böceği orada.
O zaman hamam böceğiyle alaka?
Merhaba.
Kara Fatma gibi girdin aramıza.
Reyna ve Sage yan yana. Ah be Jet.
Burası.
Onlar oradalar. Hamam böceğindeki Crosshair'de kalpli marpli bir şey.
Belki hamam böceği ve Uğur böceği kızdır. Ama Reyna da kız gibi.
Yükler.
Evet, Reyna da kız gibi. Bu nasıl bir döngü?
Teçhizat.
Kız var mı?
Merhaba.
Merhaba Reyna. Tamam, Reyna kız, bunu çözdük. Zaten pembe kartı vardı. Sage de mi kız Reyna?
Erkek o.
Maalesef.
Abi bu terslikte bir işlik var çünkü de biz çözemedik ya.
Ki Jet ne oluyor?
Var var.
Jet de kızmış, tamam.
Ay dur, yanlış yere koydum.
Tamam müzik kız.
Dış kapının dış mandalı.
Steve, düt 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 düt, Steve.
Gözcü yerleştir.
Bıçaklanma.
Hayır ya.
Çıt çıkarmam ki ben.
Nice. 75 vurdum ya. Tamam, bu üçü pire. Kız arkadaşlar ortak isim yapmışlar. Uğur böceği ve hamam böceği, <laughs> bok böceği.
Hayır, Uğur Böceği erkek.
Uğur böceği erkek.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
Jet ve Reyna da kız.
Jet'le Sage sevgili o zaman.
Hayır ama bu sefer Reyna dış kapının dış mandalı dedi.
Orada.
Nasıl oluyor?
Hayda, bir şey söyleyeyim mi? Biz aşk üçgenine denk geldik.
<laughs> Nasıl bir dramaya düştük?
Oğlum hakikaten ne yaşıyoruz lan?
Dolduruyorum.
El
Gel Can, birlikte ölelim.
Sarmal bomba çıktı.
Çöz çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kıza.
Yani aslında Jett'le Sage'in birbiriyle duo ismi var. Ama
Evet.
Teçhizat lazım.
Reyna Jett'i dışlıyor.
Evet, tam olarak o. Ve Sage de yakınlaşıyor.
Oğlum çok feci bir drama. Çocuk var ya neyin içine girmiş böyle.
Sıradaki gelsin.
İki tane kızı sırtlamış götürüyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Fazlasını da yapıyor olabilir. Bu Sage senin plan değil mi?
Larımdan birini kullanacak.
Hayır, benim o.
Şimdi isimleriniz ama çok benziyor birbirine.
Denk geldik öyle ya. Öyle denk gelmiş.
Tesadüf.
Sevgilini mi çaldı?
Sevgilini mi çal?
Oğlum nasıl bir aşk üçgeni yaşıyorsunuz lan?
Yani senin de hiçbir tepki vermemen. Anlamaya çalışıyorum ben hala.
Hani istesek böyle bir aşk üçgenine denk gelemezdik arkadaşlar. İşte 14 Şubat'ın kutsallığındandır diyelim.
Bomba! Sarmal bomba yolda.
Ya biz anlayamıyoruz ya da bunlar normalleşmiş.
Yolda.
Abi genişleşti millet ya. Çok gavatlaştılar artık. Herkes için her şey çok normal. Ben sevgilimi paylaşmam arkadaş.
Bu kadar.
Hislerimi belli eder o kızı yolarım yani hani. Anladınız mı?
Paylaşılmaz zaten de bunlar birazcık abartmış.
Tamam işte Sage Reyna'dan hoşlanıyor.
Son sayı. Onları her aldığım gibi aynı galiba.
Jett de Sage'i seviyor. O yüzden Sage'le uyumlu nickname yapmış ama Sage'in aklı Reyna'da. Ama neden bu üçlü birlikte oyun oynuyor ben onu çözemedim hani.
Sevgilimi, evet ve sevgilimi çaldı demesi.
Yani demek ki Sage ile Jett aslında bir dönem flörtleşmişler ama sonra Sage'in aklı Reyna'ya kaymış. O yüzden sevgilimi çaldı diyor bence.
Bence yakın arkadaşlar ya.
Bence de biz çok feci trollendik gibi geldi bana.
Oyunun başından beri çözemedik
Evet ya. Yani oyun bulmacaya döndü hani bu kısmı, anladın mı? Oyuna sıfır odağım, adam bile vuramamışım.
Dolduruyorum.
ya.
Bence Jett erkek. Bize kızız diyor. Ama baksana Sage'in üstüne smoke falan atıyor, koruyor. Ve Sage de ona şey atıyor. Slow atıyor. Hani istemiyorum seni gibi. Ben çözemedim bu olayı abi.
Savunucular kazandı.
Biz yani
Çözen varsa tebrik ederim.
anlayamadık.
Teşekkür ederim Can, eşlik ettiğin için.
Rica ederim.
Vallahi dramaya denk gelelim böyle sevgililer gelsin falan diyorduk. Resmen ağzımızla çağırdık. Bunu da yaşadık yani. <laughs>
Fazlasını yaşadık.
Ama yine de isterseniz bunu bir denemek için canlı bir video daha çekebilirim. Yorumlarda belirtirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar iki kişiye seti hediye ediyoruz. O yüzden Discord adresimize göz atmayı, referans linkimden Vatan Game'e üye olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Can'ın kız arkadaşı değilim, sevgilisi değilim. Çocuğun kısmetini de kapatmak istemem. Sadece video için bana eşlik etti. Bunu da hani belirtmiş olayım. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermeyelim. Yani şakaydı.
Komik olabilir.
Bu bir şakaydı. Yorumlara çok yakışıyorsunuz falan görmek istemiyorum. Arkadaşım çünkü moderatörüm kendisi, Discord moderatörüm. Sizleri kocaman öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.